Hazır mıyız gençler? Herkese selam gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arabadan açtım. Farklılık olsun diye evden açmak istemedim. Şu an Çayırova'ya gidiyorum. Salon, salona gidiyorum. Salondan kalan eşyalarımı alacağım. Bugün bütün Çayırova ile beraber bir kutlama yapacağız. Sonrasında konserler, monserler falan filan var. Bu da geçen videoda kutlama yapamayacağım, onları gösteremeyeceğimi söylemiştim. Bunları bu şekilde göstereyim dedim. Hava birazcık kötü, yağmurlu ama inşallah olabildiğince fazla insan gelecek. Güzel güzel kutlayacağız. Bu da bir ilk olacak bizim kanalımızda. Hiç daha önce böyle bir şampiyonluk kutlaması videosu tarzı bir şey çekmemiştim. Benim için de zaten ilk defa oluyor yani. Kanal için değil, genel anlamda ilk defa oluyor. O yüzden sizlerle beraber bu kutlamayı da geçirmek istedim. Bu da bir anı olsun istedim. İnanılmaz ötesi bir sezon geçti. Yani bununla ilgili bir video yapacağım. Oturacağım böyle sezonla alakalı iyisiyle kötüsüyle konuşacağım. Sezon demeyeyim hatta, yani bir, bir yıl benim için çok acayip garip geçti. Çok iyi anlar ve çok kötü anlarla dolu. Ee, ama sonu çok iyi bittiği için mutluyum. Önemli olan sonudur zaten. Nasıl başladı, nasıl ilerledi değil, önemli olan harbiden sonudur. Ve sonu gerçekten çok mutlu bir şekilde bitti. Şimdi sizlerle beraber o mutluluğu da son kez paylaşacağız. Evet, bu sene artık son kez bu salona geliyoruz. Önümüzdeki sezon inşallah yeni salonumuzda, daha büyük, daha güzel salonumuzda sizlerle beraber olacağız.
Şortlar yazın işe yarıyor. Sebo.
Efendim abi.
Yakalar konum.
Formamız da burada. Bunu vereceğim maalesef, benden istemeyin. Bunu da vereceğim.
Ay sıcak bastı be.
Son kez. Mustafa. Evet. Son kez şuraya bir gelelim. Yani büyük ihtimal son kez, belli olmaz tabii. Ben buraya yakışır bir son maçı da yapmıştık. İstanbul Efendileri son maçımız, beşinci maç. Buraya yakışır bir şekilde taraftara, kulübe, bu oyunculara yakışır bir şekilde seriyi kapatmıştık. Ben de son maçı burada güzel oynamıştım. Kendim gibi oynamıştım. Ve bu sene benim için zor olan şeylerden bir tanesiydi. Sonunda kendimizi bulmuştuk. Güzel salon ya. Ben seviyorum açıkçası. Potalar motalar çok güzel. Parkeler güzel. Bakalım önümüzdeki sezon neler olacak. Bakar mısınız ya şuna? Vay anasını. Şöyle bir tur yapayım. Teker teker.
Ey Sebo Göndür. sekiz numara. Faruk. Kapo. Can abim. Şurada konser olacak. Bu da otobüs. Bu otobüsten halkı selamlayacağız. Endamın yeter çalacak şimdi birazdan burada. Şuna bak be.
Ya bırak, bir video istiyoruz on saat sonra yolluyorlar.
Çok iyi.
Abi
Çok iyi.
Siz basketbol mu yapacaksınız?
Kupa geldi.
Yok yok. Ne diyor ya, basketbol mu yapacaksınız diyor adamlar.
Kupa geldi.
Bunlar ünlü ha.
Evet, takım da geldi. Evet. Kısa geçiş.
Nasıl gidiyor? Oo. Takıldım ben sizi gibi bir şey ya.
Oh. Evet. Yes, takım gibi takım. Yes.
Evet, onun için diyor, hatırladım. Böyle sevecek misin? Lütfen desem. Lütfen desem.
Hadi Çayırova. Ben arkaya geçeyim, eğlence arkada.
Okan hocam bayrak vereyim mi size? Okan hocam bayrak vereyim mi?
Hadi Batu, hadi kardeşim, nerede bayrağın? Manitamda, ortak bayrak, pardon. Manitamda. Şeye çıkın ya. Üzme onun canını.
<laughs> Mustafa. <laughs>
Ben selam veriyormuşum gibi çekiyor, çekiyor. Arkada kimse yok. Hak, hukuk, adalet.
Bravo. Çayırova'yı turluyoruz şu an.
Evet değerli izleyenler, şu an Çayırova Belediyesi mevsimlik işçileri olarak Adana'ya pamuk toplamaya gidiyor.
Şampiyon selamlıyor, şampiyon. Sizi selamlayayım YouTube.
Şimdi Fatih Caddesi'ne gireceğiz, orası kalabalık. Esnafın orada. <laughs> Ya bırak. Öyle dediler, ben nereden bileyim ya. Mustafa bayrağına sahip çık, atma. Az önce bir hacı amca bayrak istedi. Dedim dayı gidip geliyorum.
Çok kalabalık maşallah. <laughs>
Bekle, gözlüğümü takmam lazım. Bu halde çekemem.
Allah. Geliyor. Evet Batuş. Yeni YouTuber geliyor. Videolarını atacağız birazdan. Çekeceğiz. İn aşağıya.
Video çekmek istiyorum. Story atmak istiyorum bir tane. Hala o mükemmel videoyu bulamadım.
Eee.
Şampiyon, şampiyon. Bakalım seneye de şampiyon olabilecek miyiz? O da olursa harbiden tarih yazmış oluruz. Zaten yazdık da daha da fena olur. Evet. Evet.
Zararlı bir duman değil.
Evet. Takım sahneye çıkıyor şimdi.
Şu birkaç tane fotoğraf
<laughs> Hemen atıyorum abi. Şimdi sahneye çıkıyoruz. Tebrikleri alacağız sahnede.
Şampiyonluk kutlamaları ve final konserine hepiniz hoş geldiniz.
Basketbolda iki yıllık başarı serüvenimizi bir de bizden dinleyin.
Şu an bu güçlü alkışları duyunca ben de heyecanlandım. Oyuncularımız birazdan sizle buluşacaklar ama zor oldu. iki yüz on günlük bir serüvendi bizimki. İpi göğüsledik, şampiyon olduk. Kısa bir filmimiz var, iki dakikalık. İlk önce size onu izleteceğiz. Ardından oyuncularımız buraya şampiyonluk kupasını tekrardan kaldırmak için gelecekler. Arkadaşlar hazırsa videoyu alabilir miyiz?
Onur ve gurur hepimizin, oyuncularımız sizlerle buluşmak için can atıyorlar. Arkadaşlar oyuncu videomuz hazırsa onu bir arka tarafa alalım. Şampiyonlar artık sizlerle buluşuyorlar. Çayırova Belediyesi oyuncu kadrosu. Takımın fenomeni, gençlerin örnek aldığı isim Sebo Göndür.
Hep beraber ondan geriye sayıyoruz. on, dokuz, sekiz,
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Konser geliyor şimdi. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir kutlama oldu. Sizlere de böyle bir kutlama göstermek istedim. Arkada da formamı çerçevelettim. Güzel oldu. İlk şampiyonluk formam olduğu için benim için ayrı bir özel yeri var diye çerçevelettim. Güzel oldu. Videoyu daha da fazla uzatmayacağım. Çünkü bütün sezon sonuyla ilgili açıklamalarımı yapacağım. Ayrı bir video yapmak istiyorum. Böyle Twitch'te dert yayını yapıyoruz ya, onun gibi böyle bir dert videosu yapmak istiyorum. Konuşacağım, sohbet edeceğiz. Belki Burakcan Hocam da yanımda olur, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Son bir sezon değerlendirmesi yapacağız. İyisiyle kötüsüyle. Onun da videosu yakında gelecektir. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Kanala abone olalım. Böyle şampiyonluk formaları olsun, asılsın. Şöyle, e, şeyleri olsun, madalyaları olsun İnşallah diyorum. Arkadaşlarınızla da mutlaka videoları paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok büyürsek sizin için o kadar fazla iş yapabiliriz. Bu arada, bu arada büyük ihtimalle on dokuzuyla yirmi dördü arası <clears throat> dönemde, o haftada takipçimi geliştiriyorum serisi yapacağım. Yine aynı şekilde bir tane Avrupa'da, bir tane Asya'da seçme yapacağım. Onun için de Instagram'dan beni takip edin. Çünkü oradan <clears throat> paylaşacağım her şeyi. Ee, onları kaçırmayın sakın. Çünkü bayağı güzel bir bir haftalık gelişim videosu yapacağım. Her sene yaptığımız gibi. Bu sefer birazcık daha fazla abanacağım idmana. Ona haberiniz olsun yani. Hani seçilecek olanlar yandı. Bayağı sağlam idman yaptıracağım. Zil açmayı unutmuyorsunuz. Videoları da yorum yazmayı unutmayın. Videolara yorum yazın. Lütfen yorum yazın. Çünkü yorum yazdıkça biz daha çok öne çıkıyoruz. Beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.